Türkiye'de ve dünyada yaşanan önemli gelişmeler piyasaları nasıl etkileyecek? Bu hafta açıklanan ekonomik veriler doğrultusunda nasıl hareket edilmeli? Küresel piyasalarda rüzgar hangi yönden esiyor? Hangi yatırım ürününün trendi ne yönde ilerliyor? Beyaz Saray'ın şahinvari tavrı doları euro karşısında nereye taşıyacak? Faiz oranları altını nasıl etkileyecek? Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler petrole nasıl yansıyacak? Kripto paralar hayatımıza ne kadar etki edecek? Hepsi ve dahası hafta içi her sabah on otuzda Klas F X'in YouTube kanalı ve sosyal medya hesaplarından canlı yayında. Tüm döviz paritelerinden emtialara, C F D ürünlerden endekslere kadar ilgilendiğiniz yatırım ürünleri hakkında aklınızdaki her türlü soruyu cevaplıyoruz. Klas F X'in her sabah yaptığı canlı analiz yayınlarına katılın, Forex'te işlem yapmadan önce fikir sahibi olun.
Herkese günaydın. Klas F X Araştırma Departmanı'nın hazırlamış olduğu Güne Başlarken programına hoş geldiniz. E, petrol fiyatlarının e, tekrar bir yüzde ona varan yükselişleriyle birlikte petrol tarafındaki hareketlilik, e, enerji grubundaki hareketliliğe biraz ilk etapta değinelim. Sonrasında değerli metal e, grupları ve paritelere bakalım. Güçlenmeye devam eden bir dolar söz konusu. E, şimdilik petrol fiyatları sabah saatleri itibariyle Brent tarafında yüz otuz küsur dolarların e, biraz üstü, yüz otuza yakında e, ham petrol tarafı gördük. E, Blinken'ın yaptığı, A B D tarafında Blinken'ın yaptığı açıklamalar söz konusuydu. E, zaten geçen hafta itibariyle yüzde elli altmış oranında Rus petrolünün ihraç edilememesi veya alıcı bulamaması ile ilgili e, Batı tarafından haberler söz konusuydu. Bu tarafla ilgili e, yaptırım yapabiliriz. Rusya tarafındaki Rusya petrolünü, ithalatını hem A B D hem de müttefik ülkeler, Avrupa Birliği ülkeleriyle birlikte durdurmayı planladıklarını e, biraz daha söylediler. E, o yüzden petrol tarafının ateşi <clears throat> tam anlamıyla yanmaya e, devam ediyor. Hatta ateş e, harlanma konusunda e, J P Morgan'ın geçen haftaki Brent petrol yüz seksen beş dolarlık Brent petrol tahminini ne doğru en azından e, yolculuğu sürüyor. E, keza yaklaşık olarak birkaç ay öncesinde olmuştu. E, petrolün yüz beş dolarlara bize aktarıyorduk. yüz küsur dolarları e, en azından enflasyon riskleriyle ve e, ülkelerin tekrar bir pandemiden çıkıştan sonra hızlı bir şekilde endüstriyel büyüme, büyümesiyle hane halkının da sokağa tekrar adım atmasıyla birlikte yüz küsur dolarlara gelebileceğini söylüyorduk. Fakat yüz küsur dolarlara gelmeden üç dört ay öncesindeki e, belli U B S'in, Credit Suisse'in belli e, en azından e, beklentileri söz konusuydu. Tarihi olarak yüz on beş dolarlara gelmesi gerektiğiyle ilgili e, ve üç dört ay sonrasında bunu gördük. Aynı e, e, beklentiler Batı tarafındaki büyük bankaların, büyük kurumların beklentilerinin tekrar açıklanması e, biraz daha zamanlama açısından manidar olabilir. O yüzden J P Morgan'ın yüz seksen beş dolarlık Brent petrol e, beklentisi e, önemli bir beklenti. Savaşın uzama ihtimali e, halihazırda e, Şimdilik e, Rusya'nın da artık Kırım ve Donbas, Luhansk bölgelerindeki e, ek takviyelerle birlikte Kiev'e yakınlaştığı, o arasının biraz daha açık olduğu e, askeri birlikler kapanmaya da başladı. O yüzden savaş e, hem hızını artırmaya devam ediyor hem de yaptırım anlamında e, yükseklik e, devam ediyor. Batı tarafının yükselttiğini artık kozlarını söyleyebiliriz. Ee, Rus petrolüne Antonio Bey yaptırım en azından Rus petrolünün ve gazının yaklaşık olarak Pekin Olimpiyatlarından sonra zaten Çin tarafıyla ilgili büyük bir e, şekilde e, Çin'in alabileceğini en azından Netgas tarafını doğalgazı söylemişlerdi. E, Asya tarafı bunu kapatabilir ama ilginç bir şekilde e, Çin uygulaması TikTok programı ve geçen hafta itibariyle artık savaş e, lafları medyada geçmeye başlamıştı. O tarafta da sansür haberleri söz konusu idi. E, halk bazında da tepki bulmaya başlıyor. Çin de e, TikTok uygulamasının e, en azından Rusya'da durdurulmasına e, yönelik belli bir e, değişik bir şekilde, çünkü Çin e, de Türkiye gibi Türkiye jeopolitik konumdan dolayı Batı Doğu arasında kalıyor. Fakat Çin e, kendi topraklarına da aynısı olabilir. Yarın öbür gün Tayvan'a, Hong Kong'a askeri bir müdahale yapsalar e, oraya katıldığında e, dünyanın biraz daha vereceği tepkileri de ölçmeye çalışıyor ki Rusya'ya açık açık Ukrayna'yı işte işgal ettiğinde direkt olarak e, ne sizin yanınızdayız ne de karşınızdayız imajları veriyorlardı. TikTok uygulamasını yasaklaması çok önemli bir adım. E, o tarafta da petrol ve doğalgaz tarafında Çin fazlasıyla alıcı olabilir. E, ayrıyeten de hatta bu alıcılıkla birlikte e, büyük ihtimalle zaten Çin bugün bu hafta yayınlanan raporla birlikte yüzde beşlik büyüme beklentisini yüzde beş buçuğa çekti. Ee, önemli aslında bu haberler. Rus tarafının petrolünü Doğu tarafı alabilir diye söyleyelim. E, fakat bu en azından A B D'nin yaptırımları e, petrol ithalatını durdurma hem Batı müttefikleri hem de kendileriyle birlikte e, fazlasıyla yankılandı. Bunun haricinde Asya tarafından e, Güney Kore'de yaklaşık vakalar on katı e, sayısına ulaştı. Çin'de de pandemi başından sonraki e, başlarında ve ortalarından sonra en yüksek e, rakamlara geldiklerini açıkladılar. Petrolün gazını kesmek için biraz müzakere haberi değil, ateşkes haberleri değil Antonio Bey. Çünkü Ruslar e, askeri anlamda birliklerini o e, aralarının kuzey tar- e, en azından kuzey doğu tarafından ve e, Kırım tarafından gelen birlikleri artık birleşmeye başladı. E, hacimlenmeye başladı. Ateşkes haberi e, muhtemelen olmayabilir. Ateşkesten nazaran bu e, pandemi başından beri hem Güney Kore'de hem Asya ülkelerinde, küçük Asya ülkeleri de var. İsimlerini tek tek saymaya gerek yok. Büyüklere bakalım. Güney Kore ve Çin'deki vakaların rekor sayılara ulaşması tekrardan e, biraz düşündürücü olabilir. Geçen hafta İran temel haberini kullanıp piyasalara bir yedi sekiz dolarlık düşüş e, gerçekleştirdiler. E, bu hafta da pandemi e, rekorlarının vaka anlamında yenilenmesi, rekorların kırılması e, petrolün biraz daha gazını kesebilecek haberlerden biri olabilir. Ateşkes iki üç görüşmeden sonra olmadığını siz de gördünüz. O yüzden e, biraz daha temel haberlere bakacak olursak e, vaka sayılarının artması muhtemelen talebin biraz azalmasına doğru yol açabilir. E, Bu temel haber de bizleri şimdilik yüz yirmi beşlerdeyiz. E, Çok ciddi yüzde onuna yakın bir artıştan sonra, gapli de açılıştan sonra muhtemelen ham petrol ve Brent tarafında bir miktar yüz yirmi seviyelerine doğru en azından geri çekilme senaryosu ön planda olabilir. E, şimdilik ham tarafında yüz yirmi beşlerin biraz üzerindeyiz. E, muhtemelen yukarı yönlü biraz daha tepkiler verebilir. Rusya tarafı artık köşeye sıkışmaya devam ettiği için e, açıklamaları da sertleştirecek. Çünkü Batı tarafı sertleştirmeye devam ediyor. E, o yüzden bu e, Çin haberi muhtemelen yarın öbür gün en azından işte Tianjin, Ningbo vesaire limanlarında kapanma ya gideceğiz veya işte Pekin, Tianjin bilmem ne ülke bölgelerinde kapanmaya kısmi de olsa gideceğiz. Güney Kore'de bunu derse, Güney Kore şimdi demedi. E, Piyasanın arayabileceği temel neden bu olabilir. Geçen hafta İran vardı ki İran haberleri e, bu hafta önümüzdeki hafta gelmeye devam edecektir. E, İran haberini de duyduğunuz zaman, vaka da arttığı zaman volatilite anlamında on on beş dolarlık bir e, düşüş senaryosu olabilir. Şimdilik gün içerisinde tekrar bir yüz yirmi altı ham petrol tarafında yüz yirmi altı altmış, yüz yirmi sekiz altmış yedi kademelerine doğru kısmi de olsa atak yapabilir. E, fakat Çin haberini kullanmaya devam ederse, en azından bölgesel kapanma geldi, e, Asya tarafından haberler gelirse muhtemelen İran haberini de bir anda sürerlerse e, dediğim gibi yüz on beşli seviyelere doğru geri çekilme olabilir. Fakat e, yüz yirmi altı yüz yüz yirmi altı altmış, yüz yirmi sekiz altmış yedi ham petrol tarafında bu kademelere kısmi de olsa yükseliş gelebilir. Sonrasında da e, muhtemelen yüz yirmi dört elli bir, yüz yirmi iki kırk beş kademelerine, desteklerine doğru en azından Çin haberini kullanmak isteyebilir piyasa. Bunu da e, bir miktar düşünmekte fayda var. Venezuela ile e, batı tarafındaki şirketin ismini unuttum. E, yaklaşık olarak geçen aydan beri hükümetle görüşmeye çalışıyorlar. Venezuela tarafındaki petrolü muhtemelen uzun zaman sonra tekrar e, ciddi anlamda e, piyasalara sürmeye çalışacaklar. Hem e, Güney Amerika ülkeleri hem de e, İran haberleriyle birlikte ikame edilmesi lazım bu ürünlerin. E, Rusya'nın o yüksek ihracatını biraz daha Güney Amerika, Orta Doğu, İran tarafı ile birlikte ikame etmeye çalışacaklar diye söyleyelim şimdilik. Altın tarafına gelelim. Altın tarafında geçen hafta belirttiğim özellikle Pandemi seviyelerindeki işte bin dokuz yüz iki binli rakamların sanki böyle çok eskidenmiş gibi konuşulacağı zamanlara doğru geliyoruz gibi görünüyor. Enflasyon canavarı artık hiperenflasyon canavarına doğru en azından bazı ülkelerde dönüşmek üzere. Türkiye'de bundan maalesef negatif etkilenmeye devam edebilir. Türkiye, Güney Afrika, Lübnan vesaire. Lübnan'daki görüntüleri hatırlıyoruz zaten bomba sonrasındaki patlamalarda ilaç bulamamadan tutun bankalarda sıkıntılar meydana geliyordu. Türkiye şimdilik yatay bantta hareketini sürdürüyor. En azından bu sıkıntılı zamanı güzel bir şekilde atlattık. Fakat petrol tarafı maalesef bütün ülkeleri yakacak gibi görünüyor. Cari açığı en azından e, yükseltme adına e, gelişmekte olan ülkeleri de biraz etkileyebilir. Altın e, hem enflasyon canavarının fiziki talep ve fon talepleriyle birlikte e, risk iştahı olan e, kripto paralar etkilenebilir. Mehmet Bey, birazdan geliyorum. E, siz de Bitcoin tarafını sormuşsunuz. En azından altını atlatalım, değerli metallere, kriptolara da gelelim. E, o yüzden enflasyon canavarı ve savaşın uzama ihtimali e, yüksek gibi görünüyor. E, bu da bizleri şimdilik iki bin yetmiş beş pandemi rekorunu kırarsak bugün itibariyle bir miktar bin dokuz yüz seksenlere e, doğru yaklaştık. E, iki bin seviyelerini test ettikten sonra bin dokuz yüz yetmiş dört seviyesi e, test edilebilir. E, bir miktar bu seviyelere kadar kar satışları gelebilir. Fakat kademeli olarak iki bin otuz yedi pandemi rekoruyla birlikte iki bin yetmiş beş ve sonrasında iki bin yüz yirmi sekizli rakamlara doğru en azından kısa vade beklentilerini bu olduğunu söyleyebiliriz. E, fakat sonrasında e, dediğim gibi sekiz on yıllık büyük grafiğimizdeki geçen hafta sık sık bahsetmeye çalıştım. Fincan ve kulp e, tamamlandı. E, çok daha fazla iki bin yüzlü seviyelerin üzerinde kalmakta değil, yaklaşık iki bin dört yüz beş yüz dolarlara doğru yolculuğu da sürme ihtimali var. Piyasalarda üç bin dolar rakamları da konuşuluyor. Bekleyip görmekte fayda var. Şimdilik kısa vadedeki e, iki bin on bir ile pandemi seviyesindeki çok önemli bir direncimize doğru, trendimize doğru yolculuğumuz sürüyor diye söyleyelim. E, bu direnç de bizleri iki bin yüzlü seviyelere, iki bin yüz yirmi sekizlere doğru, dolar seviyelerine doğru getirebilir. Buradan gram altına da kısaca değinelim. Türk lirası tekrardan bir on dört yirmili seviyelere, on dört yirmi dört kırk üç kanalına doğru oturdu. E, bu oturmayla birlikte de e, bu kanalda yatay hareketimiz sürerse e, bir miktar en azından iyi olabilir bizler için. En azından enerji e, emtiyasında ve diğer tarım emtialarındaki çok ciddi yükselişler, alüminyumundan nikeline tutun, buğdayından vesairesine kadar yüzde yirmi, otuz, kırklara varan artışlar söz konusu.
O yüzden Türkiye tarafı da bu durumdan muzdarip olabilir. E, enerji grubu en azından cari açığı fazlasıyla açacak e, etkenlerden biri olduğunu söyleyelim. Gram altında da e, halkın talepleriyle birlikte tabii ki kriptolar şimdilik yataya bağladığı için büyük balinaların çok yüksek bir şekilde girmesi lazım. Enflasyon varken o tarafa girmek volatilite anlamında, Mehmet Bey, Coşkun Bey siz de sormuştunuz. Bitcoin tarafına şimdi geleceğim. E, risk iştahı evet şu an çok çok düşük. E, piyasaları biraz daha tedirgin edebilirler. Çünkü Rus yatırımcılar kriptodan kazanmasın diye muhtemelen kriptoları da biraz daha e, düşürmeye çalışabilirler. E, gram altın tarafı şimdilik dokuz yüz onlu seviyelerde sekiz yüz doksan dörde kadar kar satışları gelebilir. E, dediğim gibi ons altında volatilite anlamında çok yine kırk elli dolar <clears throat> yukarı giderken yaklaşık olarak otuz kırk dolarlık bir hareketler de görebiliyoruz. Üçüncü, dördüncü görüşme, beşinci görüşme neyse Antonio Bey sizin de dediğiniz gibi en azından müzakereler biraz daha e, ılımlı, yumuşak haberler, beklentiler gelirse bir ihtimal kar satışları da e, ciddi derinlikle birlikte yüksek volatiliteye tekabül eder ons altında. E, fakat hem Türk lirası hem ons altındaki yükseliş potansiyeliyle birlikte e, bir miktar dokuz yüz yetmiş dört e, T L seviyesine doğru gramda da yükselişler ön planda olabilir. Buradan Bitcoin tarafına gelelim. Mehmet Bey, Coşkun Bey siz sormuşsunuz. Siz ve diğer takip eden yatırımcı ve takipçiler için bakalım. E, hatırlayacak olursak yaklaşık olarak kırk üç kırk dörtlerde demiştim Coşkun Bey, e, bir de Ahmet Bey vardı. Siz takip ediyorsunuz kriptoları. E, bahsettiğim senaryoda en azından altın ve petrol tarafında e, şimdilik bu ambargoları yapmaya devam ettikleri veya konuştukları için Rusya'yı hecretmemek adına o tarafı düşürmeye çalışacaklardı. Aslında petrolde hareketleri yaptılar. E, yüz küsur yüz onlara geldikten sonra tekrar bir sekiz on dolarlık yüz yirmilere geldikten sonra tekrar bir e, büyük satışlar da oldu. E, fakat bu ambargo olayıyla birlikte yükselişler devam ediyor. E, Bitcoin tarafında da kırk dörtlerdeyken aynı senaryoyu söylemiştim. E, Rus yatırımcıların bir anda girmesiyle, hatta Shiba örneğinden Türk yatırımcıları vermiştim. E, Shiba'da yaklaşık Türkiye'den sadece katılan yatırımcılar dünyada o e, Shiba'nın artık sıfır seksenlere, sıfır sıfır seksenlere geldiğinde çok ciddi bir şekilde e, maalesef ki e, bizim gibi ülkelerin irrasyonel hayallerle birlikte bir miktar zengin olma hayalleri e, yükseltmişti. Sonrasında çok ciddi düşürdüler. Aynı şekilde Bitcoin tarafında da Ruslar girdi. Bir anda e, yükseliş oldu. Fakat Batı bunu kazandırtmayabilir. O yüzden kırkların aşağısını net çekilebiliriz diye söylemiştik. E, bu seviyelere doğru da geldik. Bugün itibariyle otuz yedi bin beş yüz küsurları gördük. E, tepki alımı olabilir. Yaklaşık kırk dört kırk beşlerden yedi sekiz bin dolarlık bir düşüş. E, Mumlarımız şimdilik aşağı gösteriyor. E, fakat otuz sekiz bin yedi yüz yirmi kırk bin aralığına doğru tepki alımları muhtemel olabilir. kırk binlerin üzerine iğne atsak bile e, şimdilik e, kripto paralar riskli iştah, risk iştahında da e, düşüklükle birlikte muhtemelen değerli metaller daha çok ön planda, e, petrol tarafı, enerji emtiyası daha çok ön planda olabilir. E, attığımız iğneyi yaklaşık olarak otuz üç binlerin aşağısına iğne atarken tekrar bu seviyelere yaklaştık. otuz dört binlerden döndük geçenlerde. Aynı şekilde iğne attığımız yere doğru en azından otuz dört binli seviyelere doğru e, kısa vadede denenmesi çok çok olası. Muhtemelen dediğim gibi tepki alımı gelir. iki üç bin dolarlık yüksek e, olmayacak bir şekilde yüksek de olabilir. İğne atılması yukarı şaşırtmasın. Şimdilik yönümüz e, otuz altı bin otuz üç bin e, dolar seviyelerinde bu banda doğru gerilemesi diye söyleyelim. Aynı şekilde Ethereum tarafına bakalım. Ethereum tarafı da şimdilik elli günlüğe yaklaşmak isteyecek bir görüntüsü söz konusu. E, muhtemelen iki bin beş yüzlü seviyelerin biraz gün içerisinde aşağısına sarksak da iki bin dört yüzlere doğru, e, en azından iki bin yedi yüz seksen direncine doğru e, bir miktar tepki alımları olabilir. Aynı şekilde Bitcoin tarafında yedi sekiz bin dolarlık düşüşten sonra e, Ethereum tarafında da dört yüz beş yüz dolarlık bir geri çekilme söz konusu oldu. Tepki alımları en azından iki bin yedi yüz seksen elli günlük hareketli ortalama bölgesine doğru bir miktar olabilir. Fakat sonrasında iğne atılan yerlere karakteristik özellik gibi oldu artık kripto paralarda. Aşağı yönlü iğne atılan yerlere birkaç hafta içerisinde dönme söz konusu oluyordu. Satış baskısı Ethereum'da da muhtemelen tekrar bir iki bin üç yüz dolar seviyelerine, hatta iki bin üç yüzlerin aşağısına doğru iki bin üç yüz on bin dokuz yüz seksen dolar seviyelerine doğru olma ihtimali söz konusu. Buradan paritelere doğru bir bakalım. Paritelerde Euro'nun kan kaybı devam ediyor. Kan kaybına da devam edecektir. Bu bu hafta itibariyle para politikası toplantı tutanakları ve faiz oranı kararı açıklanacak. E, muhtemelen artık varlık alımlarını azaltmaya başladıklarını duyuracaktır. E, çok güçlü dolar e, ve en azından yen ve frank haricinde Euro tarafı e, fazlasıyla majörlerde e, yara alan taraf olmaya devam ediyor. Hem dolarda hem de diğer yen frank karşısında ve kısmi de olsa sterlin karşısında diyebiliriz. Asya tarafında da biraz daha kivi e, Aussie'ye göre Yeni Zelanda bir miktar daha pozitif seyrediyor. E, O yüzden şimdilik dolar e, haftaya tekrar güçlü başladı. Bu haberlerden sonra muhtemelen yarın ve öbür gün en azından e, Avrupa tarafındaki E C B'nin faiz oranı kararı öncesi muhtemelen E C B yetkililerinden şahin açıklamalar gelebilir. O gün itibariyle bir miktar tepki alımlarıyla birlikte bir on seviyelerine yaklaşabilir.
Şimdilik bir sıfır dokuz doksan birkaç ay öncesinde bahsetmiştim bu destek seviyesine. Gördük, hatta fazlasıyla kırıldı. Tepki alımları muhtemelen bir görüşme haberlerinin müsbet geçme ihtimali ile birlikte ve E C B'nin artık varlık alım programlarını azaltmayı bir an önce başlayacağız. Fed tarafı işte yirmi beş ya da elli baz puanlık bir artış yapabilir. Sterlin zaten yaptı. Biz de iki bin yirmi üç diye diretmeye gerek yok. iki bin yirmi ikide olabilir açıklamaları yapacaklar. Ee, çok yaklaşık bir buçuk iki senenin en düşük seviyelerine dolar karşısında geldik. Tepki alımları bizleri bir sıfır dokuz yirmi altı, bir sıfır doksan seviyelerine, bu dirençlere kadar e, getirebilir. Fakat güçlü dolar Rusya'nın işgaldeki operasyonlarını arttırmasıyla Batı tarafının da artık NATO ile birlikte en azından Avrupa'daki birkaç yayın önce söylemiştim. Kilidin çözüleceği en büyük anahtarlardan biri Kaliningrad tarafı. Avrupa'yı çok ciddi anlamda tehdit eden, hatta üçüncü Dünya Savaşı'nın başlayabileceği yerlerden biri idi. Şimdilik bu işgal başlamadan önce. Umarız üçüncü Dünya Savaşı'na dönüşmez tabii ki. Temennilerimiz bu yönde. Fakat Rusya'nın operasyonlarını artırması en azından doları güçlü kılmaya devam ediyor. Geçenki veriler tarım dışı istihdam, işsizlik oranlarında genel itibariyle Fed'in memnun olabileceği e, haberler, beklentiler geldi aslında. O yüzden dolar e, majörler karşısında güçlü duruşunu bu haftada sürdürecek gibi görünüyor. E, bu güçlü duruşla birlikte gün içerisinde e, ve kısa vadede bir sıfır dokuz yirmi altı en azından bir onlara bir sıfır dokuz doksana kadar gelebilir. E C B'den sürpriz bir şekilde faizi en azından iki bin yirmi iki sonuna doğru düşünüyoruz açıklaması gelirse bir onların üzerine e, atabilir. Fakat yönümüz şimdilik e, kısa ve orta vadede bir sıfır sekiz yirmi beş ve bir sıfır altı yetmiş sekizlere kadar euro dolar paritesinde gerileme ihtimali doların güçlü seyriyle birlikte görünüyor diye söyleyelim. Değerli metallere aktardık. Netcast tarafını değinelim. Netcast tarafı e, geçenlerde de söylediğim gibi e, muhtemelen kısa vadede tekrar bir dört seksen dört doksan dörtlerini e, bu seviyeleri aşacak olursak e, beş kırk beşlere doğru kısa vadede yolculuğu olabilir diye aktarmıştık birkaç yayındır. E, beşleri kırdık. E, en azından geçen yaptığımız altılı seviyelere doğru ataklar, altı küsür dolarlara doğru ataklar ön planda olabilir. Avrupa tarafı e, dediğim geçen hafta anlatmıştım. Almanya'nın tuzu kısmi de olsa kuru yüzde doksanlara yakın bir stoklara ulaştılar çünkü. E, fakat Avrupa e, ülkeleri işte İngiltere Brexit sürecinden çıktı fakat e, karasal anlamda Avrupa'da işte Hollanda'sı, diğer Avusturya'sı, Belçika'sı vesaire bu durumdan e, etkilenmeye devam ediyor. Etkilenecek de e, en azından kısa vadede e, şimdilik e, dört kırklı seviyelerden beşlerin üzerine çıktık. Kar satışlarıyla birlikte dört doksan dört dört seksenlere bu aralığa doğru kademelerle birlikte e, gelebilir. Fakat yönümüz e, orta vade için en azından beş kırk beş seviyesi beş kırk beş beş elli dokuz aralığına doğru yükselişlerin Netcast tarafında da devam edeceğini öngörebiliriz. Enerji gruplarına da aktardık. Son olarak bir değerli metalde gümüş tarafına da bakalım. Ondan sonrasında bir miktar paladyuma da bakalım. Rusya'nın ağırlığıyla birlikte paladyum tarafının üç bin dolarları aşma ihtimalinin yüksek olduğunu bir geçen hafta pazartesi ya da salı aktardım. E, Paladyumda bu seviyeleri gördük. E, şimdilik gümüş tarafı e, altınla birlikte bugünkü e, haberler ambargo sonrasında Rusya'nın da o birliklerin hem güney kesimden hem de doğu kesiminden e, birleştiği haberleri, Kiev'in kuşatılma ihtimalinin birkaç e, doğu, batı ve güney tarafından, batı değil pardon, kuzey, doğu ve güney tarafından olabileceğiyle ilgili haberler söz konusu. E, o yüzden gümüş tarafı da yirmi beş kırk beş direncini aştık. E, fakat ons altın tarafında da şimdilik e, bir miktar iki bin liraya yakınız. bin dokuz yüz yetmiş dört liraya beş on dolarlık veya yirmi dolarlık kar satışları gelebilir. E, müzakere iyi geçer. E, büyük ihtimalle batı tarafı e, askeri anlamda en azından bir operasyonel bir şekilde sıkıntılı bir şekilde operasyon askeri e, söylemleri dile getirmez ise Rusya tarafı da tekrardan e, en azından yumuşak haberler verirse bir miktar tepki alım, tep-, kar satışlarıyla birlikte yirmi beş kırk beş pivotuna doğru e, gerileme söz konusu olabilir. Fakat orta vadede hem altındaki e, çok ciddi yukarı yönlü potansiyel hem de gümüş tarafındaki hareketler bizleri yirmi altı kırk beş yirmi yedi on dirençlerine doğru bu aralığa doğru getirebilir. Keza e, fiziki anlamdaki taleplerde de e, enflasyon tarafından kurtulum biraz daha bu yarayı azaltmak adına, herkes yara alacak çünkü e, yaranın büyüklüğü, derinliği önemli. E, fiziki tarafta orta vade adına hem altın e, yatırımcılar Türkiye tarafı e, türev tarafından değil veya fonlarda değil, fiziki olarak da altın ve gümüş e, orta vadede çok ciddi anlamda bizleri en azından bu enflasyon canavarından koruyabilir. O yüzden e, hem fiziki hem de fon anlamında değerli metaller değerlendirilebilir. Paladyum'a bir bakalım. Murat Bey, endeksleri aktarmaya çalışayım. İlk etapta paladyum tarafına baktığımızda e, yaklaşık olarak iki bin beş yüz iki bin yedi yüz aralıklarında hareketleri olabilir. Fakat Rusya tarafında da e, yüzde elli küsurluk ihracatı ile birlikte, elindeki gücüyle birlikte muhtemelen yükselişlerin çok fazla olabileceğini, üç bin dolarların e, tekrar görülme ihtimalinin yüksek olduğunu söylemiştik. üç bin üç yüzleri aştık. E, bu gap'li açılışla birlikte e, artık e, önü de fazlasıyla açık fakat e, en azından üç bin yüz doksan seviyesine doğru kar satışları gelme ihtimali yüksek gibi görünüyor. E, fakat beş yıllık grafiğe veya uzun vadedeki grafiğimize bakacak olursak e, en azından pandemi e, rekorlarını fazlasıyla getirdik. E, Rusya'nın da elinde bulundurduğu paladyum e, gücünü e, tekrar düşünecek olursak e, yükselişler devam ediyor. Son bir e, haftadır, bir buçuk haftadır e, parabolik bir şekilde çok ciddi yükselişimiz en azından yük korunuyor diye söyleyebiliriz. Gap'i almak adına e, müzakere haberini kullanabilirler. Kar satışları olabilir. üç bin yüz doksan üç bin iki yüzlere doğru e, bir miktar kar satışları gelebilir. Fakat paladyum tarafında da e, kısa ve orta vadede en azından e, üç bin yedi yüz ellilere kadar e, en azından yolu açık olduğunu söyleyebiliriz. Bu tarafta da değerli metaller adına. Murat Bey, DAX tarafı Avrupa tarafında fazlasıyla etkilenen yüzde beşlere dört buçuklara varan kayıplarla başladık vadelilerde. on iki bin beş yüz seviyelerine doğru şimdilik bir miktar daha bu seviyelerde oyalanıyoruz. on iki binli seviyelere doğru bir miktar daha geri çekilmesi ön planda olabilir. Bunu ne destekleyecek? Bunu yüksek petrol ve doğalgaz maliyetleri en azından geçen hafta da gözlerden kaçmış olabilir. Rusya tarafından sadece bu tarafı da düşünmemek lazım. Tarım emtia grup, grubundaki diğer ürünleri veya diğer farklı Rusya'nın ihraç ettiği ürünleri de düşünecek olursak dünyada da bir darbeyi çok ciddi anlamda üretim çok önemli, evet, satma çok önemli fakat nakliye kısmı dünyada en önemli gelişmelerden biri. Şimdilik Çin'de vakalar artıyor Murat Bey. Bu önemli. Yarın öbür gün belli limanlarda bölgesel kapatmalar olursa en azından bir hafta boyunca ciddi etkilenebilir. Ki bu enerjideki, elektrikteki e, haftalar, aylar önce Bosch tarafında Bosch firmasının yaklaşık kırk sekiz ila yetmiş iki saatlik bir elektrik kaybı vardı. Oradaki e, iki günlük diyelim iki üç günlük elektrik sıkıntısı bile e, DAX tarafında yaklaşık iki yüz üç yüz puanlık düşüşlere yol açtı. Ki Evergrande ile birlikte, Evergrande emlak kriziyle birlikte fazlasıyla konuştuk. Çin'in birkaç günlük bölgesel en azından limanlarını kapatmasının etkilerini DAX tarafında fazlasıyla gördük. Maersk firması Rus ürünlerinin artık nakliyesine karışmadığını, karışmayacaklarını söylemişlerdi. Bu taraftan da yaptırım geliyor. O yüzden vaka haberleri, tedarik sıkıntısı, bir miktar bu hafta ithalat, ihracat, ekonomik veriler önemli olabilir. Bugün itibariyle de Almanya tarafında ekonomik veriler Keza öyle perakende e, satışlar en azından fabrika siparişleri beklentiler üzerinde geldi. E, fakat e, şimdilik risk iştahı fazlasıyla düşük. E, bir miktar tepki alımları tabii ki olabilir. yüzde dört buçuğa yaklaştık bugünkü düşüşle birlikte. E, muhtemelen on iki bin dokuz yüz direncine doğru e, kademeli de olsa e, ataklar olabilir. on iki bin beş yüz yirmi, on iki bin dokuz yüz diyebiliriz. Fakat sonrasında e, uzun zaman sonra on iki bin seviyelerinin e, aşağısına ciddi anlamda çekilme DAX tarafında da olabilir. E, on bir bin dokuz yüz yirmi e, desteğine doğru birkaç ayın, birkaç yılın en önemli pivot bölgelerine doğru geri çekilmesi ön planda olabilir. Nasdaq sormuşsunuz bir de. Nasdaq tarafına e, şimdilik on üç bin beş yüzlerdeyiz, beş yüz altı yüz e, kademelerindeyiz. E, vadelilerde en azından kriptoların da bir miktar çekilmesiyle birlikte sıkıntıydı. E, çoğu teknoloji firması da e, aynı şekilde Rusya'ya yaptırımlarını açıkladılar. E, şimdilik teknoloji tarafı fazlasıyla sıkıntılı e, seyretmeye devam ediyor. Yarı iletken sıkıntıları muhtemelen e, çip sıkıntıları ile birlikte baş gösterecektir. E, kriptolarda az önce bahsettiğim senaryo bir miktar tepki alımları olabilir. Nasdaq'ta bugün yüzde ikilere vardık vadelilerde düşüşte. Tepki alımları muhtemelen kısmi de olsa